Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pinterest'ten nasıl CapCut'a video indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Gayet basit. Pinterest'e girelim şimdi. <clears throat> Herhangi beğendiğimiz video. Mesela ben yok. Bu yok arkadaşlar, olmadı, bir saniye. Evet arkadaşlar, bir saniye birazcık kısacağım. Hmm, beğendiğimiz video diyor. Ha. Mesela atıyorum. Şu videoyu beğendik değil mi? Şuralarda birinci bir saniye arkadaşlar, ben göstereyim en iyisi. Şuralarda indir yazması gerekiyor arkadaşlar. İndir yazıyorsa eğer indire basacaksınız ve sonra CapCut'e e, video aktarılıyor arkadaşlar. Yani bunun gibi. Anladınız mı? Mesela yok, bu olmuyor. Bu da olmuyor. Bir saniye arkadaşlar. Mesela attım kafadan, bu videoyu beğendim. Tam olarak şu CapCut tuşu yerine indir tuşu çıkarsa oraya basıyorsunuz, sonra CapCut'a aktarılıyor. CapCut'tan da YouTube'a yolluyorsunuz ve metin yazıyorsunuz şuraya öncelikle tabii. Evet arkadaşlar, e, bu kadar da videomuz. Ama eğer part az, yani tam olarak bu sefer Pinterest ile ilgili part iki şeyler gelsin diye like, abone, yorum ve kopyalama ve beğen. Bunlar yeterli. Görüşürüz.